Emekçileri, gözü kulağı TİS masasında olan değerli kamu emekçileri ve emeklileri. Kamu İşveren Heyeti yani mevcut iktidar 2026-2027 yıllarını kapsayan kamu görevlilerinin geneline ilişkin teklifini nihayet bugün açıkladı. Kamu İşveren Heyeti Başkanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanan teklife göre kamu emekçilerinin ve kamu emekçisi emeklilerinin maaşlarında 2026 ilk 6 ayı için %10, ikinci 6 ay %6, 2027 ilk 6 ay %4, ikinci 6 ay %4 teklif edilmiştir. İktidar 4 milyon kamu emekçisine, 2,5 milyon emekliye, aileleriyle 25 milyonluk devasa bir kitleye bir artış değil, sefalet, yoksulluk, güvencesizlik teklif ettiğimiz 7 dönemde olduğu gibi iktidarın senaryosunu yazdığı, oyunda başrolde oynayan konfederasyon bloke etmek için geçen dönemde olduğu gibi noter vazifesi gören hakem heyetine gidecek ve hakem heyeti eliyle iktidarın teklifi büyük oranda kabul görecek. Değerli basın emekçileri, bu masadan bizler lehine bir şey çıkmayacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok. Sadece son iki dönemde yaşananlar dahi hangi teklifin altına imza atacaklar ya da hakem eliyle hangi artışa razı olacaklar ona bakın.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
3600 ek göstergenin birinci derecedeki tüm kamu emekçilerine verilmesi, mesai ücretlerinin, harcırahların arttırılması, angarya çalışmaya son verilmesi, kamuda işe almada ve görevde yükselmede mülakatın kaldırılması, kira, kreş, giyim, ulaşım, yemek yardımları başlıklarında hemen hemen hiçbir adım atılmadı.